iki bin yirmi beş yılında zengin olmak ister misiniz? Her şeyi durdurun ve şunu dinleyin. Çoğu insan kırılmaya devam edecek, çünkü para hakkında yanlış kurallara uyuyor. Ama bugün, size milyonerlerin sessizlik içinde takip ettiği beş kuralını göstereceğim ve eğer başvurursanız, mali geleceğiniz asla aynı olmayacaktır. Sonuna kadar izle, çünkü son kural zenginleri sadece servet düşleyenlerden ayırandır. Para için zaman harcamayın. Çoğu insan günde sekiz, on, hatta on iki saat çalışıyor. Ama faturaları zar zor ödüyorlar. Nedenini biliyor musunuz? Çünkü en değerli varlığı satıyorlar, zamanın kendisi. Zengin insanlar okulda kimsenin size öğretmediği bir şeyi anlarlar. Zaman sınırlıdır. Para, hayır. Saatlik işlerde takılmazlar. Uyurken bile dönmeye devam eden gelir kaynakları yaratırlar. Buna şöyle denir, pasif gelir. Çok çalışırken, stratejiyle çalışırlar. Varlıklara yatırım yaparlar. İş, gayrimenkul, bilgi, hisse senetleri. Sürekli varlık gerektirmeden para üreten her şey. Doğrudan bir tavsiye ister misiniz? İşçi gibi düşünmeyi bırakın. Ev sahibi gibi davranmaya başla. Zamanınız düşündüğünüzden daha değerlidir ve bir maaş için değiştirmeye devam ederseniz, sonsuz bir döngüde sıkışıp kalacaksınız. Harcamadan önce yatırım yapmayı öğrenin. Maaşınızı alırsınız. Faturaları öde. Haftalardır istediğin bir şeyi satın al. Ve farkına vardığında paran gitmiştir. Bu size tanıdık geliyor mu? Çünkü insanların çoğu bu şekilde yaşıyor ve fakir kalıyor. Zenginle diğerleri arasındaki fark gelir değil. Hesaba ulaşan paranın gideceği yer bellidir. Bazıları önce harcar, kalanı, yani hiçbir şeyi, yatırır. Zenginler önce yatırım yapar, geri kalanıyla yaşar. Paranın işe yaraması gerektiğini erkenden anladılar. Çünkü eğer o sizin için çalışmazsa, siz hayatınızın geri kalanında onun için çalışmak zorunda kalacaksınız. Basit bir yol mu istiyorsunuz? Her kazandığınızda, küçük de olsa bir kısmını yatırıma ayırın. Altın kural, önce kendinize ödeme yapın. Ne kadar kazandığınızın bir önemi yok. Önemli olan kazandığınızı ne için kullandığınızdır. Yatırım sadece bir tercih değildir. Bu bir zihniyet. Paranızdan çok zihninize dikkat edin. Birçok insanın finans hakkında kitaplar okuyup videolar izlemesine rağmen neden zengin olamadığını bilmek ister misiniz? Çünkü fakir insanlar gibi düşünmeye devam ediyorlar. Evet, kulağa sert gelebilir ama gerçek bu. Zihin, servetin inşa edildiği veya yok edildiği ilk alandır. Eğer sürekli para kaybetme korkusu yaşıyorsanız, eğer paranın kirli olduğuna inanıyorsanız, yoksa siz zenginlerin açgözlü olduğunu mu düşünüyorsunuz? Bilinçaltınız kendi zenginliğinizi sabote ediyor. Milyonerlerin ortak özelliğinin ne olduğunu biliyor musunuz? Bu sadece bir banka hesabı değil. Önemli olan zihniyet. İyi para kazanmayı hak ettiklerine inanıyorlar.
Başkalarının kriz gördüğü yerde onlar fırsat görüyorlar. Hata yaparlar, ders çıkarırlar ve güvenle ilerlerler. Zengin olmanın burada, kafanın içinde başladığını anlıyorlar. Bu nedenle daha fazla para kazanmanın peşine düşmeden önce zihinsel programlamanızı değiştirmeye çalışın. Okuyun, dinleyin, çalışın, büyük düşünen insanlarla bağlantı kurun. Her gün, sahip olduğunuz en değerli varlık olan zihninizi koruyun. Çünkü senin nerede olacağına o karar verecek. Kalıpları kırın ve zengin görünmeye çalışmaktan vazgeçin. Hiçbirinin lüks bir arabayı finanse ettiğini, kiraladığını ve kredi kartının limitini doldurduğunu gördünüz mü? Öyledir. İşte çoğunluğun portresi, zengin olmadıkları halde zengin görünmeye çalışan insanlar. Gösterişin, inşa etmekten daha değerli olduğu bir kültürde yaşıyoruz. Sosyal medya bunu daha da kötü hale getiriyor. Herkes sahip olmadığı bir hayatı göstermek istiyor, etkilemek için şeyler satın alıyor ve bu oyunu sürdürmek için borçlanıyor. Ama gerçek milyonerler bu oyunu oynamaz. Görünüşten çok özgürlüğü tercih ediyorlar. Varlık satın alırken basit arabalara biniyorlar. Dikkat çekmekten kaçınırlar ve sessizce servet biriktirirler. Nedenini biliyor musun? Çünkü kimseye hiçbir şey kanıtlamak zorunda değiller. Buradaki kural basittir. Zengin görünmeye çalıştığınız sürece giderek fakirleşiyorsunuz. Gerçekten zengin olmak isteyen herkes hayır demeyi öğrenmelidir. Dürtüsel alışverişe hayır. Başkalarıyla kıyaslanamaz. Doğrulamaya gerek yok. Zengin görünmek zorunda değilsin. Özgür olman gerek. Ve finansal özgürlük, selfienizde gösterdiğiniz şeylerden çok hesabınızdakilere değer verdiğinizde başlar. Pasif gelir yeni maaş. Zamanınızı parayla takas ediyorsanız, bir sınırınız var. Günde on iki on beş saat çalışabilirsiniz ama sadece yirmi dört saatiniz var. Şimdi uyurken para kazandığınızı hayal edin. Seyahat ederken, ailenizle vakit geçirirken. Bu bir rüya değil, pasif gelir. Zenginler erken anladılar. Sadece maaşınızla milyoner olmazsınız. Siz olmadan da çalışmaya devam edecek gelir kaynakları yaratmanız gerekiyor. Yatırımlar, gayrimenkuller, telifler, otomasyonlu işletmeler, dijital içerikler. Bunlar doğrudan zamanınıza bağlı kalmadan para kazanmanın yollarıdır. Milyonerler servetlerini böyle katlıyor. Artık işe yaramıyorlar. Parayı kendileri için çalıştırırlar. Ve işte püf noktası. Küçük adımlarla başlayabilirsiniz. Bugün akıllıca yatırılan elli rand, yarın binlerce rand değerinde olabilir. Önemli olan ne kadar çok şeye sahip olduğunuz değil, ne kadar anladığınız ve ne kadarına göre hareket ettiğinizdir. Sadece kazanmaya odaklanmayı bırakın. İnşa etmeyi düşünmeye başlayın.
Maaş sizi hayatta tutar. Pasif gelir size özgürlük verir. Eğer buraya kadar geldiyseniz, insanların yüzde doksanının önündesiniz demektir. Çünkü çoğu insan hala otomatik pilotta yaşarken, siz farkındalık, berraklık ve büyüme arıyorsunuz. Bu beş kural sihirli değil. Ama onlar haritadır. Ve kim doğru haritayı takip ederse, doğru hedefe ulaşır. Şimdi soru şu. Bu videoyu da sıradan bir video olarak mı geçiştireceksiniz? Yoksa bugün, küçük de olsa, finansal hayatınızı değiştirmek için harekete mi geçeceksiniz? Şimdi karar ver. Videoyu beğenin, Milyoner Zihin kanalına abone olun ve zili aktifleştirin. Çünkü burada gerçek bir milyoner gibi düşünmeyi, davranmayı ve yaşamayı öğreneceksiniz. Unutmayın. Henüz zengin olmanıza gerek yok. Ama bir insan gibi düşünmeniz lazım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere ve o zamana kadar inşa etmek, çıkmak, gelişmek.